Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Aslında daha önce çok fazlasıyla sizlerden istek geldiği için bu videoları çekmeye başlamıştım ama çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hukuk eğitiminde ve aslında mesleğe adım atan tüm meslektaşlarımızın sadece internet taramalarıyla bir somut uyuşmazlığı çözmesine ben hala inanmayanlardanım. Bu yönüyle de biraz eski kafalı olduğumu da düşünebilirsiniz ama hala doktrini, kitapları ve makaleleri çok önemsiyorum. Onun için de sizlere bu konularda benim de yararlandığım bazı kitapları çeşitli aralıklarla paylaşıyorum. Meslektaşlarımdan da çok fazlasıyla istek geliyor. Ya biz de en azından sizlerin yararlandığı kaynaklardan yararlanmak istiyoruz diye. Onun için hiç lafı da uzatmadan, dolandırmadan bazı önerdiğim, uzunca bir süredir yararlandığım, faydasını da gördüğüm yayınlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Onların birincisiyle başlayalım. Benim gayrimenkul hukukuna yönelik ilgimi başlatan ve neredeyse çok uzun yıllardır ilgi alanımı oluşturan kamulaştırma hukuku davaları çok fazlasıyla önem arz ediyor. O davalarda da birçok teknik ayrıntı var. Kamulaştırma mevzuatı, kamu ihale mevzuatından sonra en çok değiştirilen mevzuatlardan biri ve onun da sürekli güncelliğini ve yargı içtihatlarıyla biçimlendiğini hatırlatmak isterim. Orada da tabii ki kafamızda soru işaretleri doğan, özellikle yargının kamulaştırma hukukundaki somut uyuşmazlıklara bakış açısını gösteren değerli bir yayın. Kamulaştırma ve kamulaştırmasız el atma ve imar mevzuatından kaynaklanan davalar kitabı Erdoğan Buyurgan ve Emel Karabağ imzalı. Erdoğan Bey 5. Hukuk Dairesi'nin başkanıydı, emekli oldu. Emel Karabağ da uzun yıllar yine 5. Hukuk Dairesi'nin tetkik hakimi olarak görev yapıyordu. Bu 5. Hukuk Dairesi kamulaştırma davalarındaki ihtisas dairesi olması sebebiyle aslında içtihatlara yön veren daireydi. Dolayısıyla şu anda da hala hazırda 5. Hukuk Dairesi kararları var ama üye profili ve başkanı değişti. Erdoğan Bey şu anda emekli. Dolayısıyla bu kitaptan ben uzunca yıllar yararlandım. Bazı fikir ayrılıkları ya da bazı içtihat değişiklikleri olmakla birlikte hala çok değerli bir eser. Birçok temel kavramı zaten belirliyor. Oradan alıntılar yaparak yine 5. Hukuk Dairesi'nin içtihatlarını da ilgili bölümlerde bahsediyor. Zaten Emel Hanım da şu anda istinaf dairesinde ama 5. Hukuk Dairesi'nin önemli kararlarının oluşumunda da söz sahibiydi. Dolayısıyla kitapta çok fazlasıyla ipuçları bulabilirsiniz. Çok fazlasıyla somut uyuşmazlıklarınıza doğrudan nüfuz eden kararları tespit edebilirsiniz.
Aslında hakimlerin hazırladıkları kitapların bir örneği bu da. Nasıl derseniz bu kitaplar aslında önde bir açıklama yapılıyor. Daha sonra o açıklamaya istinaden birçok karar sıralanıyor ve kararlar tabii ki kendi ellerinin altında olan kararlarda olduğu için çok daha rahat, hızlı bir biçimde tasnif edilebiliyor. Bu kitaplarda özellikle dikkat etmeniz gereken nokta son baskılarına ulaşmanız. Bazen tabii kitap fiyatları da çok fazla arttığı için burada sürekli yeni baskılarını almaya da uğraşmayın ama önemli gördüğünüz bazı mevzuat değişiklikleriyle kıyaslayarak oradaki değişiklikleri belki birer fotokopi alarak tamamlayabilirsiniz. Yoksa kitaplara yetişmek, özellikle mevzuatta yapılan değişiklik hızını da dikkate aldığımız zaman bence çok ama çok imkansız ve pahalı bir uğraş diyebilirim. Onun için ben bu yöntemi izliyorum. Bir başka kitap, aslında kitaplardan bahsedeyim. İki kitapta yazarı Canan Ruhi ve Ahmet Cemal Ruhi imzalı kitaplar. Her ikisi de yine hakimlikten doktrine katkı sunan kişiler. Her ikisinin de yine Yargıtay Tetkik Hakimliği geçmişi var bildiğim kadarıyla. Bu kitapların birincisi doğrudan bizim birçok davamızın konusunu oluşturan Muris Muvazaasına ilişkin bir kitap, bir eser. Burada da yine biraz önceki kitapta olduğu gibi konuları açıklayıp onun arkasına Yargıtay içtihatları sıralanıyor. İçtihatlara ulaşmak ve doğrudan aslında Yargıtay'ın bakış açısını görmek açısından bence pratik bir kitap olduğunu söyleyeyim. Bunun dışında bazı dava dilekçesi örnekleri de var. O dava dilekçelerinden de yararlanabilirsiniz. Daha tensip ön inceleme tutanakları, hukuki yazışma örnekleri, gerekçeli mahkeme kararları gibi bölümler var ki bu bölümler aslında çoğu kitapta olmaz. Örnekler ya da uygulamada özellikle yeni başlayan meslektaşlarımız için çok değerli olabilir. Tabii ki hiçbir dava birinin aynısı değildir. Bu yönüyle aslında klişe bir sözle söyleyebiliriz. Her bir dava bir parmak izine benzer. Onun için bir örneği doğrudan yapıştırmak ya da bir örneği aynı şekilde kullanmak imkansız da olsa en azından fikir verebilir. Bunları da değerlendirmek gerekli. Yine bu yönüyle değerlendirildiğinde bence önemli, en azından fikir verebilmesi açısından örnek sözleşme metinleri de birçok sözleşmenin sadece taslağını oluşturmanıza vesile olabilir ya da yardımcı olabilir. Burada da 2500'den fazla seçilmiş sözleşme metni var. Aynı yazarlar tarafından hazırlanmış bir kitap. Hatta kitabın yanında eskiden CD veriyorlardı. Şimdi artık CD'nin yanında herhalde USB falan vermeleri lazım. CD'nin gireceği bir mekanizma yok bildiğim kadarıyla yeni bilgisayarlarda ya da bir belki kod veriyorlardır. Ama benim aldığım dönemde bir CD ile veriliyordu. Burada da sadece en azından fikir verebilir ya da olmasını düşündüğünüz sözleşme hükümlerine ilişkin kenar başlıkları belki bulabilirsiniz. Bazen hiç aklımıza gelmeyen ya da daha önce hiç hazırlamadığımız sözleşmeler olabiliyor. O sözleşmelerle ilgili de genel bir fikir vermesi adına değerli. Yoksa bir sözleşmeyi aynen yine kendi yaratacağınız bir uyuşmazlıkta kullanmanız ya da kendiniz hazırlamanız gereken bir uyuşmazlıkta kullanmanız mümkün değil. Onu tekrar altını çiziyorum. Yani bir kolaycılık gibi algılanmasın. Hatta bazen fikir verirken onları teyit etmeniz de gerekebilir. Bu kitapta için geçerli. Onun için sadece bir taslak sözleşme metinleri kitabı diyebiliriz. Evet, bu üç kitaptan sonra doğrudan meslektaşlarımı ilgilendiren ve bence çok fazlasıyla eksik olduğunu düşündüğüm bir yayından bahsetmek istiyorum. Çeşitli videolarımda adından bahsetmiştim bu yayının. Reşat Eraksoy'un kitabı Hukuk Bürosu Yönetimi, Temel İlkeler ve Uygulamalar kitabı. Bu aslında Bilgi Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde değerlendirilen bir kitaptı, kullanılan bir kitaptı. Yazarı aslında bir işletmeci bildiğim kadarıyla, Boğaziçi İşletmeden mezun ama çok uzun seneler hukuk bürolarında görev yapmış, büyük hukuk bürolarının yönetiminde bulunmuş. Hukuk bürolarının birçok unsurunu içerisinde barındıran ve aynı zamanda bir işletme mantığıyla da hareket etmesi gerektiğini anlatmaya çalışan ve birçok dünya örnekleriyle kıyaslama yaparak avukatların nasıl bir iş yapma modeli yaratması gerektiğinden bahseden çok ama çok önemli bir eser bence. Türkiye'de kurumsal hukuk bürolarının eksikliğini her zaman bahsediyoruz. Kurum yapılarının oluşmasından ve dolayısıyla hem hizmetin avukatlar nezdinde sunulması hem de o hizmetten yararlanan müvekkillerin de doğru bir şekilde hizmet alması açısından bu kuralları oluşturmak çok ama çok önemli. O kuralların oluşmasını sağlayacak tabii ki bilgi birikimi hukukçularda değil, yok. Çünkü bu bir işletme mantığıyla da oluşturulması gereken bir kitap. Onun için bence doğru isim yazmış. Tabii burada çok farklı örnekler var ama sadece birkaç bölümden bahsetmek istiyorum içindekiler kısmından. Diyor ki mesela çalışma grupları yönetimi, finansal yönetim, yine buna ilişkin birçok tablolar, mesela ücret tekliflerinin yönetimi, nasıl planlayacağınız bir hizmeti ya da bir avukatlık vekaleti hizmeti verirken bunu nasıl ücretlendirileceği konusu her zaman tartışmalıdır ve birçok su götürür konuları içerir. Dolayısıyla buradan çok ipuçları alabilirsiniz. Yine insan kaynakları, ortaklık yapıları ki birçok hukuk bürosunun dağılmasına neden olan birçok meslektaşımızı, iyi arkadaş meslektaşımızın arkadaşlığını <laughs> sona erdiren nedenlerden biridir. Ortaklık yapılarının da bir kurala bağlanmasını öneren veya bununla ilgili çeşitli modeller sunan çok değerli bir eser bana göre. Evet, bu kitaplar bence önemli kitaplar. Bu kitapların benzerlerini yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımız sadece hukuka ilgi duyan vatandaşlarımızın ya da doğrudan bir sorunu olan vatandaşlarımızın ilgi odağı olmaktan çıktı. Meslektaşlarımızın da çok yakından takip ettiği bir kanal. Aynı zamanda başka meslek gruplarından da birçok seyircimin olduğunu gelen yorumlardan ya da bana ulaşan mesajlardan anlıyorum. Dolayısıyla bu beni çok mutlu ediyor. Ben de bunun karşılığını sizlere vermeye çalışıyorum. Onun için lütfen kanala abone olmayı ve kanaldaki videoları da beğenmeyi unutmayın. Bir başka yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.